Evet, selam cemaat. Mustafa Şentürk, Yıldız Bilgisayar 2. Bir süredir 2, bir süre daha 2, bayağı bir süre daha 2. <laughs> Bu konuda yapılabilecek bir şey yok. 2 olmayı seviyoruz. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği bölümünde öğrenciyim. İkinci sınıf öğrencisiyim. Bir süredir ikinci <laughs> sınıf öğrencisiyim. Şimdi bir süre daha ikinci sınıf öğrencisi olarak devam ederim gibi geliyor. Eğer üniversiteyi 10-15 yıllık bir süreç olarak düşünürsek ikinci sınıfta birkaç yıl kalmam da bir sakınca olduğunu <laughs> düşünmüyorum. Ve böyle olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Üçüncü üniversitem, hatta dördüncü üniversitem ama İngiliz Dili Edebiyatı'nı okumadım. Bilgisayara başladım. 18.01, 18.01. Daha çok Davutpaşa kampüsünde takılıyoruz. Orada vakit geçiriyoruz. Gerçi pandemiden dolayı pek kampüste de kalamıyoruz ama elimizden geldiğince yani pandemi öncesinde ilk 1-2 sene kampüste, Davutpaşa kampüste vakit geçirdik. Arada Beşiktaş'a da gidip aldığımız dersler oldu ama çoğunluk Davutpaşa kampüsündeyiz. Ve inşallah bir terslik olmazsa da Tamer Hoca ile rektörümüzle de konuşup güzel bir teknoloji garajı projemiz var. Bu garaj mantığı içerisinde elimizden geldiğince üniversite öğrencisinin hayatını daha kaliteli hale getirmek üzere bu videoları çekiyoruz. Aklımıza gelen konularda veyahut da bize yazılan konularda, bize bildirilen konularda elimizden geldiğince insanlara yardımcı olabilmek üzere bu videoların çekimini yapıyoruz. Kısa bir ara veriyorum, geliyorum şimdi. Ha bu arada bugünkü konumuz algoritmalar. Algoritmaları bir seri halinde çekeceğiz zaten. İnşallah bir terslik olmazsa algoritmalardan bahsediyoruz. Evet, tekrardan merhaba. Ne dedik? Bugünkü konumuz algoritmalar. Günümüzün meşhur kelimelerinden. Bir ara siz söyleyin. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu ilk pandemi zamanlarının ilk zamanlarında televizyona çıkıyor. Yaptığımız algoritmalar, işte algoritmalar çalışmaları, bu işin üzerinde kurduğumuz algoritmalar sonucunda falan gibi kelime, cümleler kullanıyor. O cümleler içerisinde algoritma diyor. Allah Allah! Yani dedim bu iş bu kadar büyüdü de biz mi Allah acaba? Sonra da vazgeçti. İlk 1-2 ay konuşmalarına dikkat edin. Orada hep algoritma kelimesini kullanıyor ama ikinci, üçüncü aydan sonraki bu son bir sene yaptığı konuşma hiçbir algoritma artık kullanmıyor.
Çünkü algoritma mantığını anlayabilmek başlı başına bir olay. Anlatabiliyor muyum? Yani algoritmanın ne olduğunu, algoritmanın ne işe yaradığını, algoritmanın nasıl bir süreç olduğunu, nasıl kullanılması, nasıl kurulması, nasıl oluşturulması gerektiğini, nasıl kullanılması gerektiği, bunlar başlı başına bir olay. O yüzden algoritma öyle kendi başına direkt konu içerisinde veya cümle içerisinde kullanılacak bir konu değil abi. Zor. Ha sen nasıl anlatacaksın? <laughs> Bildiğim kadarını anlatırım, sorun yok. Ama elimden geleni yapacağım. En azından algoritmanın ne olduğuna dair benim videolarımı izleyenler 3 aşağı 5 yukarı bir fikri olacak. Öyle düşünüyorum. Olmayabilir de bir şey de diyemem hiç. Kendi kendime anlatır, kendi kendime dinlerim. En azından bildiğimi tekrar etmiş olurum ki bence çok güzel bir şey bu. Evet, algoritma nedir? Algoritma benim kafamda kurduğum algoritma yaşam biçimidir. Yani yaşam biçimi derken hayata bakış açısıdır. Şöyle anlatayım size en basit şekliyle. Şimdi ben mesela evimden okula gidiyorum değil mi? Nedir süreç? İşte sabah kalkıyorum, elimi yüzümü yıkıyorum, kahvaltımı ediyorum. Kahvaltıda şunları yiyorum. Farzı misal kısa keseyim, çok da uzatmayayım. İşte kahvaltımı ettikten sonra kıyafetlerimi giyiyorum. Yola çıkıyorum. Daha doğrusu apartmandan aşağı iniyorum. İşte Davutpaşa'nın kampüste oturduğum evde 2-3 katlı bir yerde. Yoksa şu anda köydeyim ama. Neyse, konuyu dağıtmayayım. Aşağı iniyorum. İşte ne Zeytinburnu'ndan direkt kavşağın oradaki tren yolunu geçip direkt Vatan Bilgisayar'ın önünden karşı E5'in karşısına geçip üstteki kale sanayi sitesinden aşağı inip Davutpaşa'nın A kapısından içeri giriyorum. Ve ilk sabahki 9 dersime başlıyorum. Ertesi gün sıkılıyorum. Yeter diyorum, hep bu yoldan mı gideceğim? İşte yukarıdan Vatan Bilgisayar değil de daha aşağı taraftan sanayi tarafından demirciler. İşte ertesi gün tekrar canım sıkılıyor. Ben öyle her gün aynı şeyi yapacak tip değilim diyorum. İşte daha yukarı. Bunların hepsi benim evden sabah kalkışıyla okula ilk derse girişe kadar ki olan kısa sürede geçen algoritmamdır. Algoritmalarımdır. Anlatabiliyor muyum? Bunların içerisinde en kısa yol algoritması ayrı, en uzun mesafeli algoritma ayrı, en hızlı algoritma ayrı, en az benzin yakan algoritma ayrı arabayla giderken. İşte atıyorum en ucuz giden, en ucuza gittiğim yol ayrı, algoritması ayrı. Yani anlatabiliyor muyum? Umarım anlıyorsunuz. Algoritma bunların hepsi.
Anlat, yani bu senin algoritma mantığın. Bu senin bu olay için kafanda yaratmış olduğun algoritma kavramı. Bunların hepsi ayrı farklı binlerce deneme yollarından senin için en uygun olanı seçebilme şeklidir algoritma. Umarım anlatabilmişimdir. Daha bununla alakalı çok konuşmalar, çok videolar çekeceğiz. Algoritmaların çeşitlerinden, bir dakika pardon. Evet, ne diyorduk? Algoritmaların çeşitlerinden ki binlerce, milyonlarca algoritma, bu algoritmaların işte atıyorum sıralama algoritmaları, search algoritmaları, arama algoritmaları, işte elektronikçilerin kendi ayrı algoritmaları, işte kişilere özel algoritmalar, işte en kısa yol, en iyi durum, en kötü durum algoritmaları, çok az da algoritmalar var. Bunlardan bahsedebildiğimiz kadar her birinden ayrı ayrı bahsetmeyi düşünüyorum. Bildiklerimden. En azından birileri için. Çünkü benim ilk senesi, bu dersi aldığım ilk senesi anlamam çok zor olmuştu. Hatta oturup kendi kendime, ki belki birileri daha soruyordur bunu. Ya ben niye bu sorun, hocanın sorduğu bu soruyla veya bu konuyla alakalı kafamda bir algoritma kuramıyorum diye düşünmüştüm. Bence bunun için çaba sarf etmeyin abi. Neden? Bu konu üzerinde düşündükçe, araştırdıkça, baktıkça, konuştukça, dinledikçe daha çabuk, daha kısa, daha hızlı şekliyle algoritmalar oluşturabileceksiniz kafanızda. Bunu sakın unutmayın. Bu dert edilecek bir konu değil. Algoritma hayata bakışla alakalı bir şey. Hayata bakışını, yaşama bakışını, olaylara bakışını sen değiştirdiğin sürece bu algoritmalar üzerine kurduğun farklı bakış açıları sana çok daha farklı, çok daha konular hakkında, sorunlar hakkında çok daha seri ve hızlı algoritmalar kurabilme yeteneğini verecek. Bunun için benim gibi 1, 2, 3 sene almanız lazım <laughs> algoritma dersini. Şaka bir yana almanızın hiçbir sakıncası yok. Sonuçta size dediğim gibi bir bakış açısı öğretiyor. Bu bakış açısı insanın zamanla oturan bir şeydir. Öyle birdenbire. Çünkü şöyle düşünün. Abi boş ver, hazır gidiyorum, bu yoldan gideyim. Değil. Anlatabiliyor muyum? Öyle bakmıyorsun artık hayata. Böyle bakmamakta fayda var. O yüzden Sağlık Bakanımızın kurduğu algoritmaları bizim de kurabilmemiz lazım. Çünkü bizi benim düşünceme göre yapay zekaya veya makineye en yakın hale getirecek olan şey kurabildiğimiz algoritmalardır. Çünkü o makine bu algoritmaların hepsini kurup, çünkü öğrendikçe daha yenilerini kurabilme kapasitesine sahip olacak. Beni ondan daha üstün kılabilecek olan şey nedir? Bu algoritmaların çok daha fazlasını kurabilme yetisine sahip olabilmek. Anlatabiliyor muyum?
Sorunlardan kaçmıyoruz. Sonuçta sorun ki benim veya bizim veya da bu toplumun sorunları, bu sorunlara çözüm üretebilmek için bu algoritmaları kuracağız, kurmayı öğreneceğiz. Bu algoritmaların kurulması için gerekli her türlü çabayı sarf edeceğiz. Bu algoritmaların kurulduğu ekip içerisinde olacağız. Bu algoritmaları kurabilme yetisine sahip olacağız. Bilgisayar bilimi, bilgisayar terimi, bilgisayar kavramı içerisinde algoritmalar ana temel yapı. Bu algoritmaları mutlaka hem mevcut kurulmuş algoritmaları öğreneceğiz, 3 aşağı 5 yukarı, hem de yeni algoritmalar kurabilme yetisine sahip olacağız. Bu algoritmalarla alakalı bir de hukuk olayı var ki oraya hiç girmeyeyim, o en son olmadı ona gireriz. Yani her kurulan algoritmanın bir patenti olabilir mi diye veya her yeni algoritma kurulabilir mi diye. Onlar çok başlı başına başka konular. Bu algoritmalar üzerine yaptığımız serilerin sonunda o olaya gideriz. Bu videomuzu da algoritmalar 1 olaraktan kaydedeceğiz inşallah. Bir terslik olmazsa. Bundan sonra algoritmalar üzerine böyle aklımıza geldikçe zaman içerisinde bahsetmeye devam edeceğiz. Bu kadar. Görüşürüz. Abone olun. Bakın keyfinize. Dikkat edin. Hadi bay.